Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Brawl Stars. Şimdi oyunumuz yükleniyor. Ben zaten önceden de Brawl Stars oynuyordum. O yüzden yani hesabıma falan şaşırmayın. Yani şaşıracak bir hesabım yok ama hani bir, bir günde böyle oyuncu katıldı demeyin bir anda.
Din Din Dong, o rap é o som.
Şimdi böyle hediyeler falan vardı şey. Onları açayım. Ben gireyim, biraz kasıyor oyun bazen. Evet, Brawl Stars hep kasıyor zaten. Ama yani yapımcıları da çok iyi yapmış oyunu. O kadar ya ayıp ettik yani. Bence o kadar güzel oyun kassa ne oluyor ki? Yani reklam falan da değil yani, çok güzel bir oyun gerçekten. Reklam falan yaptığım için yapmıyorum. Şimdi geziniyorum, daha başka bir şey yok, tamam. O zaman da başka bir şeye bakmama gerek yok arkadaşlar herhalde. Çıkayım o zaman. Şöyle biraz daha bakayım. Sanki şu yeni gelmiş demek. Hmm, böyle şey, böyle şeylerim var benim. De.
I wish you all the stamina.
Ama şimdi
Twirl through joy, dance through rage.
bir tane hesaplaşma oynayayım. Tek. Başlayayım. Şimdi.
Intergalactic Smackdown in T minus five.
Hadi.
Five.
Hmm, hmm,
Mayday, mayday, requesting refreshments.
hmm, hmm,
Space Surge!
hmm.
Tactical pause.
Ben şöyle böyle zarfı
It was Surge Lightyear to the rescue!
nasıl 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 bari şuradan bir buraya nasıl ki Leon?
Leon'la ne kadar gideceğiz bakalım.
Yeah!
Ne kadar ilerleyeceğiz. Mesaj geldi. <laughs> Özür dilerim. P- sesler geliyor. Benim mesajlarım öyle geliyor. En azından beş yüz kredi aldık. On, on elmas. Şimdi şu ilk öldürek şunu bir. Yani şöyle. Sonra başka nerede vardır? Ah, şurada gördüm bir tane. Hemen onun da killini alalım. Yoksa o bizim killimizi alacak.
Yes, yes, yes! Leon in the lead!
Tamam. Aldık. Aha, öldük. Dördüncü olduk en azından, iyi yani. Bir şeyler alacağız. Beş, ya beşinciymişiz. Of. En azından yine bir şeyler kazandık yani. Çok sıkıntı etmemek gerekiyor. Yani yirmi beş güç puanından iyidir yenmek. Ama yine de olsun. Bence bu sefer birinci olacağım. Yüzde yüz birinci olacağım. Kendimden o kadar eminim ki. Hadi başladı.
We can do this!
Gel lan buraya. Kaçıyor. Hı, şöyle. Lan etrafında dönmüş. Şerefini bilmiyor ya.
Sneaky time.
Deniyorum da tepki vermedi, öldürecek bizi. Biz onu öldürelim. Aman hadi. Öldük.
We can do this!
Bir şey olmaz. Dördüncü olduk en azından. Alalım şunları şöyle. Orada bir şey gördüm. üç yüz. O üç yüz. Diğer kutunun altındaki yer üç yüz. O normalde hepsi yüz olurdu. Herhalde yeni sezonda gelen bir şey. Aa, içimde kaldı şuradaki bedava her gün verilen şeyi alayım bari.
Time to brawl!
Sigma varmış bir tane. <laughs> Sigma.
Woohoo!
Şimdi Sigma'yı öldürdük. İnşallah yeneceğiz bu sefer.
Invisibility! You got me!
Aha. Öldük. Hayır ya. Neyse bir şey demiyorum.
Time to brawl!
Desem kanalım gider zaten. Hadi son bir kez daha.
We can do this!
Hadi öldürdük. Tamam. Ben şuradan şu kutuyu alayım.
Invisibility!
Biraz annemin sesi geliyor.
Leon in the lead!
Kardeşime kızdı, kızdı, kızıyor herhalde. Kardeşim ondan telefon istiyor. Telefonun şarjı yok annemin. Kardeşim de ısrarla istediği için annem biraz kızdı ona.
Untouchable!
Hadi inşallah birinci olacağız bu sefer inşallah. Çok ilerledik. Hadi. Öldü. Hadi bir birinci. Of, sıkıştırdı bizi. Ve birinciyiz. İyi ilerledik ya.
Time to move to the boombox.
Me- mega kutu açtık altı Leon'la. Hmm.
Epic.
üç yüz açtık. on elmas. Bir tane şey destansı yüz elli kredi yes. yüz, yüz kredi daha. Bakalım açabiliyor muyuz elmaslarla birlikte? kırk dört elmas istiyor. Bizim otuz bir elmasımız var. Tövbe estağfurullah. Bana, bana da hep bu sayı çıkıyor arkadaşlar ya. Neyse şuradan e, şey açalım. Aha da hiper şarjımız geldi. Bir tane de şuradan aksesuar açalım bari. Patlayan yumak değil, yaşam bitkisi açalım. Bence yaşam bitkisi, evet. Şu an daha başka bir şey alamıyoruz.
We can do this!
O zaman arkadaşlar şöyle size bir de kostümlerimi göstereyim. Yani çok abartılacak bir şey yok, bu kadar.
Arkadaşlar, beni şuradaki şu arka plandaki şeyi çok korkutuyor, bazen önüme direkt çıkıyor. Çok korkutuyor. Bir anda girince falan böyle. Hadi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye.